Merhaba arkadaşlar. Herkese güzel bir hafta olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ve güzel bir başlangıç olsun inşallah, haftaya güzel başlayalım. Sizin gönlünüzdeki ne ise ona odaklanın. Herkesin birbirinden farklı tabii ki de bugün maalesef yüreğindeki yaralar var. Ama bu bir kolektif açılımı. Siz kendinize uyanları alın, uymayanları evrene gönderin ve herkes kendi yüreğindeki bugün ne bekliyor, hangi konuyla ilgili ne istiyor ona empoze olsun diyorum ve ben pozitif bütün enerjimi göndererek zaten kolektif adına niyetlenip de kapatıyorum. Siz de kendinize niyetlenin, yoğunlaşın, enerjiniz güzel olsun ve neyse halimiz o çıksın falımızda deyip şimdi size de gösteriyor olacağım. Fincanı birazcık zor açabildim. Bu da sizin yüreğinizden çok böyle hani derler ya, çok istiyorsun, yürekten istiyorsun bu konuyu. Onunla alakalı şöyle bir haber alacaksın diyor. Yani niyetiniz bir haber üzerine haber gelebilir niyetiniz için diyebiliriz buna. Her zaman söylüyorum. Tabii ki de aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da var. Hepiniz hoş geldiniz. Bu sizin önümüzdeki süreçte çok kısa bir süreç var burada. Bu haberle ilgili ya. Hani sizin belki de yüzüm yüzüm kuyruğuna geldim dediğiniz bir sıkıntınız varsa haber geliyor diyor. Nitekim de size bu müjdeyi de görsel olarak da verdi. Fincan zaten aslında enerji olarak verdi de görsel olarak da var o müjdeden haber, merak etme sen dedi. Ve bizim son zamanlardaki uğraşımız yansıyor görsele. Zihnimizde hele daha hesabı kapatamadıysak maalesef bir fincana da yansır. Ben de o kısımlardan başlıyorum. Hastalık mı atlattınız? Gerçi şimdi farkındaysanız ben çoğu falımda böyle hastalıktan bahsedemem. Çünkü hastalık <laughs> ifadesini görüyorum da mesela. Zaten ne yaşadık biz? Koskoca 2 senemizi aldı, hala devam ediyor da bilmiyoruz. Yani ben hastalık var demem komik olur arkadaşlar. O yüzden demiyorum. Ama bildiğiniz böyle bir iki kişi birbirine sarılmış, bildiğiniz o hastalık ifadesini çok net gördüm bu sefer, bana bağırdı yani. Belli ki yaklaşık bir ay öncenizde bir rahatsızlık, birisiyle ilgili sarılmışsınız. Bir hastalık atlatılmış. Sanki siz onu yani böyle şey yapıyorsunuz ki ya birbirinize böyle hani psikolojik olarak destek olmaya çalıştığınız çıkmış burada. Hastalığın konusunu görmüyorum da ifadesini çok net gördüm ama geçmişte kalmış çok şükür, etrafımda temiz görüyorum. Dolayısıyla da bir hastalık atlatılmış ve S harfi 5 rakamı var arkadaşlar. S değil de bu bariz köşegenli çizilmiş bir 5 rakamı var. Bu 5 rakamıyla alakalı Resmi iş mi var? Bir resmiyetiniz var sanki sizin bu 5 ile ilgili. Mayıs ayında mıdır acaba? Geçmiş tarafında bakıyoruz ya, etrafı çünkü iki tarafında belirsizlik. 5 rakamın mesaj olsun size. Ben şimdi sizin için mutlaka bir ifadesi vardır. Mayıs deyip kafanızı karıştırmayayım. Sonra tarihi olarak kafalar karışıyor. Haziran'dayız arkadaşlar, evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada iki tarafında arkalarında sıkıntıları var. Bir ay yıldız var, bir resmi işle ilgili. Özellikle karşınızdaki insanın kafasında çok fazla uzayıp gitmiş. Siz daha böyle bir netsiniz, daha bir eminsiniz gibi ama bu imza olayı belli ki resmiyeti ve 5 rakamını içermekte. Hem de belki de çok üzüldüğünüz hastalık işi de belki de çok üzüldüğünüz bir şeydir bu. Belki de üzülmekten hasta olursun bak diyordur bu mesaj bize. Ve bilinmezliklerle ilgili bir yüzleşme durumu oluyor. Arkanızda bırakmak istediğiniz kişinin, yani işten ayrılmak istediğiniz yerin, belki de eşinizin, bilemiyorum, bir resmiyet yaşadığınız kişinin arkasındaki bilinmezlikler çok dahası. Sizinkisi şu, onunkisi bunlar. Dolayısıyla sizinkisi daha hafif kalır buradaki kişiye göre. Sizin bir yolunuz var arkadaşlar. İlahi adalet diyebilirsiniz, kader diyebilirsiniz buna. Sizin kendi sıkıntılarınızla ilgili gidecek bir yolunuz daha varmış. Karşınızdaki insanın yok, bırakın o düşünsün diyor yani. Nitekim o yol size çok güzel bir şekilde açılmış arkadaşlar. Hali hazırda yaşadıklarınız, özellikle bakın çok da değinmek istemediğim sıkıntılarınız var orada bariz belli. Onlar belli olduğu için ve siz bu sıkıntıları yaşadığınız için burada diyorsunuz ki bakın tepedesiniz, altta o sıkıntılar. Ben atar mıyım, atlatır mıyım, geçer miyim, yapar mıyım, biter mi ki? Kendinize öyle, o tabii yaraların etkisiyle olmuş, o ayrı bir konu ama öyle çok burada şey yapıyorsunuz ki, bu bilinmezliklerle kendinizi yoruyorsunuz ki. Yani kaygılanmışlık hakim. Çok fazla kaygılısınız bugün. Sakin ol, kenara koy bir bu sakin yani bu kaygıları. Önünde uğraşacağın ne var? Mantık devrede olsun, duygularından arın diyor bu fal bana, söyleyeyim. Çünkü zaten siz ne kadar çok kaygılanıp korksanız da yaşayacaklarınız aynı. Siz ne kadar çok kendinizi hazırlar, güçlü olursanız da yaşayacaklarınız aynı. Bu durum değişmiyor arkadaşlar. Siz bugününüzü sadece kendinizi zehir ediyorsunuz derler ya, zindan etmek gibi. Şimdi düşünceli görüyorum sizi. Özellikle karşınızdaki 1, 2, 3, 4 tane insana karşı. Bu bilinmezlikler 4 tane insana bağlıymış gibi çıkmış. Ve sonra arkadaşlar birisi size diyor ki iç sesiniz, belki iradeniz, mantığınız, toparlan, dik durmalısın. Bir 15 gününüz böyle biraz kaygılı mı olsun? Ne yapsam acaba? Ne olabilir acaba? Bu 4 kişiyle ilgili çok üzgünüm ben vesaireyle geçecek. Ama bu durum sonrasında Birisi size çok güzel bir şekilde bir şey söylüyor. O bir şeyi sizin iç sesiniz midir, biri midir? Siz karar verin. Toparlanma zamanı Temmuz'dur. Temmuz'un ilk haftası itibariyle arkadaşlar bu kalabalıkla alakalı etrafınızdaki insanlara bir şeyler açıklayacaksınız. Etrafınızdaki insanlardan da duyduklarınız var. Sizin burada yapmanız gereken şey şu: sen kendinden emin ol, el alemdeki duyduğun lafları bırak. Kendini başkalarıyla kıyaslama ki başkasını da başkalarıyla kıyaslama aslında. Temmuz'un ortasında parayla alakalı iki kişinin karşılıklı oturup konuştuğunu görüyorum. Bu konuşma sonrasında sizin aklınızda bir şey beliriyor. Böyle aklınız büyümüş gibi, kafanız büyüyor gibi. Yani var olan durumla alakalı bir çözüm bulmak istediğiniz bir konu bu. Ve parasal bir konuyla ilgili arkadaşlar. Kendi iş yerinizdedir, kendinizi ispat edeceksinizdir. Ben bunu yaparsam ispatlayabilirim dersiniz. Ailesel olaylardır. Temmuz'un ortasına denk geliyor. Ne bekliyor bizi Temmuz'un ortasında? Bir bayram durumu var. Bakarsınız bayramda bu kalabalıktır ve aile konuşmasıdır, bilmiyorum. Ama aklınıza gelen o şeyi uygulayın derim. Sonu parayla alakalı olan ve parasal konuyu Temmuz'un sonunda <laughs> anahtarınız çıkmış. Yani ev bu. Bu bir parasal kaynağı olan iş bu. O yüzden Temmuz'da belki de bayramda gittiniz, büyüklerinize danıştınız ama kendi iç dünyanızdakini yapın derim. Parasal konuyla ilgili aklınıza bir şey gelecek. Temmuz'un sonunda bu anahtarla ilgili şu parasal konuyu halledeceksiniz. Birisi de çok güzel bir destekçiniz olacak sizin. Şurada zaten kafa kafaya verdiğiniz çıkmış bu parasal konuyla ilgili. Eşinizdir mesela, iş arkadaşınızdır, belki de ortağınız, bilmiyorum. Bir işe girmeye kalkışmak istersiniz, yani bir işe yapmak istersiniz. Yanınızdaki insan danışırsınız, ortaksınız yani. Hemfikirsiniz, birlikte yapabilirsiniz, birlikte aşacaksınız. Aşıyorsunuz da arkadaşlar. Kısa boylu bir kadın ile uzun boylu bir erkeğin, kadının hatta böyle bir sedyeye bir şey çıkmış da sanki adama sarılıyor gibi. Çok güzel dilekleri kabul oluyor. Burada evin hanımı olarak değerlendiriyorum. Evin erkeği de bu zirveyi özellikle Temmuz sonunda bu müjdeyi halletmişlik var burada ya. Yani siz bir borcu ödersiniz ya da o işi kurarsınız artık. Ama Temmuz'un sonunda olur bu. Çiftler birbirlerine sarılır. Diyeceksiniz ki hatta bazen böyle yorumlar geliyor. Ya biri girecek diyorsunuz ama bir türlü girmiyor. Şimdi ben burada birisini birisiyle böyle öyle güzel sarılarak görüyorum ki bu birisi sizin hayat arkadaşınız olarak değerlendiriyorum. Evladınız mıdır? Bana kalsa hayat arkadaşı ama hangi aya tekabül ediyor? Temmuz sonu. Yani biraz sanıyorum ki tanışacak olduğunuz, hayatınıza girecek olan kişi ya da zaten ben oğlumla yaşıyorum, kimseyi de istemiyorum diyen bir kadın olarak siz, hani örnek veriyorum bir kadın arkadaş izleyenden, Orada sarılıyor. Bu insan sarılır ama mutluluktan sarılır. Zaten siz bu işi yaptıktan sonra arkadaşlar şurada balık olarak belirlenen bir görü var ama o biraz sizin kaygınızla kapalıyormuş gibi. Hani siz de inanamıyormuşsunuz gibi bu kısmete. Sanki bu para bana gelir mi? Bu benim olur mu? Evet olur arkadaşlar. Bu sizin kısmetiniz. Bu neyse bilmiyorum. Temmuz sonunda sizin nasibiniz balina gibi görünüyor. Ve bu haneye girecek. Siz de sevinçten sarılacaksınız. Partnerinizdir, zaten eşinizdir. Eş, karı kocadır bu kişiler. Ya da evladınızdır. Evlat da ben kızımla yaşıyorum ne kocası diyen bir kadın sak eğer arkadaşlar. Kolektif olduğu için tabii ki de böyle değerlendiriyorum ben. O yüzden burada sarılmak var mutluluktan. Şimdi bence sizin kariyer hayatınızla ilgili oldukça rutin, hatta şey diyebiliriz. Hani böyle o beyaz yakaya 10 binden aşağı almaz. Hani şimdi asgari ücretimizin tutarını hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Gündemden bahsedeceğim. Hani 10.000 TL'den aşağısını almıyordur o. İşte o mutlu ya, karısı da kocası da çalışıyor zaten. Onlar çift olarak çalışıyorlar. Onlar iki evladı var. Karı koca çalışıyorlar. 4 kişilik bir hane. Dördü birden çalışıyorlar ya. Hepsi 10.000 alır. 4 kişiler zaten. Hani böyle bir sanki çalışma hayatınızla ev hayatınızda sizin adınıza bir şey biçmişler. Sizin adınıza niyet okuyorlar. Maaşınızı okuyorlar <laughs> sizin. Yani gülüyorum bazen. Bu tarz hissiyat var çünkü bunu yapıyorlar arkadaşlar. Niye yaparlar anlamam ama yapılması da, bunu yapılması da arkadaşlar işte size nazar iç. Bakın şimdi. Şöyle bir akması bitti mi? Güzel gelişmeleriniz var çünkü gözyaşı dökeceksiniz. <clears throat> Şu fal değil. Arkadaşlar birileri size özel fal bakıyorsa, fincanınıza baktığınızda şunu görüyorsanız bunun adı fal değil, bunun adı enerji. Bu ne enerjisi biliyor musunuz? Konuşma, konuşulma, dedikodu, böyle bir çekememe. Çok daha sık ve böyle karınca yazısı gibi olsaydı nazara döndürecekti. Şimdi siz nazar almıyorsunuz. Ama enerjiniz etkileniyor. Çünkü çok konuşuluyorsunuz. Yani bunun konuşma sebebi veren enerji de şu. İşte burada bir tane böyle burnunu bükmüş bir insan var. A harfi var yanında. Diyor ki ay bu da çok maaş alıyor. Hiç çalışmıyor ama yan gelip oysa ki siz böyle var ya kendi işiniz gibi çalışıyorsunuzdur. Hani kendinizden çok ödün veriyorsunuzdur. Ama o kişi memnun değil, hem de maaşınızın niyetini okumuş. Keza aynı şey ev için de öyle. Yani yakışıklı bir adam, çok güzel bir kadın, mutlu mesutlar. Onlar zaten çok mutlu falan diye iki tarafınızın da çok dedikodu yapıldığını ve konuşulduğunuzu bilin. Bu fal bana sadece aile olayları ile ilgili görü veriyor. Önümüzdeki süreç için özellikle mesela bir Ağustos sonrasında böyle sanki inatçı bir insan var. Nuh diyor, peygamber demiyor bu insan.
Şimdi siz de özellikle sanki o inatçı insana siper almışsınız. Çünkü arkada 1, 2, 3 kişi yıkıyor bu inat. Siz de diyorsunuz ki ya baba, ya anne, ya amca bir dakika. Sen beni ve kardeşlerimi üzüyorsun. Ya da sen benim ve işte evladımın, ailemin, belki bilmiyorum yani tek anne, tek evlatsınızdır. Şimdi çünkü bazen böyle yorumlar da geliyor. Peki biz tek evlatsak. Sen tek evlatsın, annen çok iyi inatçı. Sen evladını, aileni, aile fertlerini arkana almışsın. Bu arada sizin ya da eşinizin de olabilir. Hanenin içini görüyorum neticede. Böyle bir durum var. Savruluyor diyor ya. İnadından dolayı savruluyor diyor. Ve sizin özellikle bir yeter noktanız var burada. Çünkü göğsünüzü siper etmişsiniz de ona dikleniyormuşsunuz gibi görünmüşsünüz. Şu bir balyoz gibi, bu bir çekiç gibi. İnat, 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 inadım inat diyen bir insan var burada. Ve siz bu inada göğsünüzü böyle ne oluyor ya deyip ellerinizi arkaya geçirmişsiniz. Göğsünüz kabarmış. Altta da size bağlı olan insanlar sanki buradan aşağı yıkılıyorlar da siz tutuyorsunuz. Hepsi size bağlı. Siz halledebilirsiniz. Siz çözebilirsiniz. Siz gidip dikleneceksiniz. Hakkınızı siz arayabilirsiniz. Diğerlerini ya duymuyor ya dinlemiyor. Hani vardır ya her ailenin dinlese dinlese seni dinler. İşte bu kişi de ancak sizi dinler. Siz halledeceksiniz bu meseleyi. Arkanızdan savrulan kişileriniz var. Sonrası zaten, yani sonrasında aynı şuradaki konuşulmalar gibi kesecek, bıçak gibi kesecek. Yani ikna edersiniz. Yani kabul ettirirsiniz. Yani işinizi ancak siz çözebilirsiniz. Ve buradaki dedikodular bunlar da daha da artmışlar bakın. Burası da komple kaynayan kazan, fıkır fıkır konuşulacaksın. Hareketin konuşulacak, lafın konuşulacak, etki edecek ya da insanlar sizin aile bağınızı senin sayende yapılmasını konuşacaklar. Hani bunu engelleyemezsin diyor yani. Sonrası temiz mi? Bu konuşulmalar dediğim gibi nazar olup da bereketinizi etkileyecek mi? Hayır, ama bir konuşulma durumunuz söz konusu, bunu da bilin isterim arkadaşlar. Tabii ki de ben sadece görebildiklerime rehberlik etmeye çalıştım. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Enerjinize sağlık. Her sabah ve her akşam olmak üzere iki ayrı bakımla karşınızda oluyorum biliyorsunuz ki. Haftaya başladık. Haziran'ı artık bitireceğiz neredeyse. Bana bu Haziran bir çabuk geçti arkadaşlar. Belki de size de öyledir, bilmiyorum. Sanki Haziran'ın sonunmuş gibi geliyor hep bana sürekli. O yüzden biraz böyle yani Haziran konusunda <laughs> bitti gitti diye bakıyorum ısrarla. Haftamız güzel geçsin. Hayırlara vesile olsun gelişmelerimiz diyorum. Bir sonraki açılımımda arkadaşlar görüşmek üzere. Tabii ki de ben bakımım bittikten sonrasındaki sohbet kısmımı sevenlerim adına yapıyorum. Çünkü zaten karşılıklıydık sizin falınızda ve yüz yüzeymişiz de sanki sohbete devam ediyormuşuz gibi hissediyorum. İnanın mutlu ediyor bu kısım beni. Çok kendimi iyi hissettim ve sizlere ulaşabildiğim bir alan olduğu için. Ben hep diyorum, ben beddua etmeyen biriyim. Ağzımda alışkanlığımı Döner dolaşır öğrendiğimden beri yapmıyorum arkadaşlar. Enerjisi bumerang gibi. Dönüyor, haneye dönüyor. O yüzden gerek yok. Ben inanıyorum ilahi adalete. Er geç tecelli edecek. Ben bu insana beddua edince de değil üstelik. Etmeme de gerek yok. Yani evren onu zaten o cezayı verecek. Rabbim onu karşılıksız bırakmayacak. Yaşamadan bu dünyadan göçmeyecek. Siz siz olun, sizi yaralayan kişilere, sizin hakkınızı yiyen insanlara. Yani ilahi adaleti teslim edin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin deyin. Zaten o kalpte onlar var. O onun karşılığını görecek deyin. Bilin. İçinizde rahat olsun. Tabii ki de bugün bazen bir çıkmazdayız diyoruz. Eyvah diyoruz. Kapı kapandı. Ne yapacağız diyoruz yani. Kısıldık kaldık yok. Bir kapı öyle açılıyor ki, öyle bir şer sandığımızdan öyle bir hayır çıkıyor ki, öyle bir hayat devam ediyor ki arkadaşlar. Yarımızı yani Rabbim gerçekten çok güçlüyüz biz bu acılar konusunda da. İnsanoğlu alışıyor, devran dönüyor. Bir şekilde düştüğün yerden kalkıyorsun da sizler umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Düştüyseniz yarın kalkacağız bilin arkadaşlar. Her zaman diyorum umutsuz olmaz yarınlar, umudunuzu yitirmeyin yarınlarınızdan. Bugünlük benden bu kadar. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bunlar benim kendi hayatımda uyguladığım size de temennilerimdir. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.